Davası ile ilgili de uluslararası sistemin hakkıyla işlemediğini belirtti. Özel röportajı şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Şimdi tabii bu derginin yaptığı bir mizah değil. Doğrudan dini inançlarımıza bir saldırı teşkil eden, saygısızlık teşkil eden ve toplumda da büyük bir infiale yol açan bir durum. Toplumsal barışımıza bir dinamit. Ve bu noktada bunu bir düşünce ve ifade özgürlüğü olarak kabul etmek mümkün değil. Düşünce ve ifade özgürlüğünün kapsamının ne olduğu anayasamızda da, kanunlarımızda da ve altına imza attığımız uluslararası sözleşmelerde de ve evrensel hukukta da bellidir düşünce ve ifade özgürlüğünün nasıl kullanılacağı. Toplumun bir kesiminin inançlarına, inanç değerlerine saldırmak düşünce özgürlüğü kapsamında olmaz. Dolayısıyla çizilen bu sözde karikatür bir suç teşkil ettiği için İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca resen soruşturma başlatıldı. Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince kamu barışını bozmaya yönelik suçlar kapsamında düzenlenen hem halkı kin ve düşmanlığa tahrik hem de halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri aşağılama suçu kapsamında değerlendirildiğinden gerekli soruşturma süratle başladı. Gözaltılar gerçekleştirildi. 6 kişi hakkında gözaltı kararı verilmişti. İkisinin yurt dışında olduğu tespit edildi. Diğer 4 kişiyle ilgili olarak da daha sonra mahkemece tutuklama kararları verilerek süreç devam ediyor. Burada tabii bir kısım çevreler özellikle şunu ifade ediyoruz ki bu konuyu çarpıtabiliyorlar. Burada basın özgürlüğünden bahsetmek mümkün değil. Basın özgürdür. Biz de bunun yanındayız ve herkes düşüncesini, ifadesini yazarak, çizerek ifade edebilir. Ama bunu yaparken kişilik haklarına saldırı ve kişilerin kutsal saydıkları değerlere saldırı şeklinde bunları yaparsanız o zaman siz basın özgürlüğü ve ifade özgürlüğü sınırlarını aşmış olursunuz ve bu bir kanunumuza göre suç teşkil eder. Ve bu anlamda da bir soruşturmayla ve davayla karşı karşıya kalırsınız. O nedenle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturmayı ve sonrasındaki yargı süreçlerinde hep beraber takip edeceğiz. Terörsüz Türkiye süreci ülkemiz için gerçekten tarihi bir öneme sahip bir süreç. Başarıyla sonuçlanmasını milletçe istiyoruz. Yani bir devlet politikası. Sayın Cumhurbaşkanımızın Ahlat'ta geçen sene yaptığı konuşmada iç cepheyi güçlendirelim mesajından sonra Sayın Bahçeli'nin gerçekleştirdiği grup konuşmasındaki çağrısı ve sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu iradeyle beraber yeni bir süreç başladı. Türkiye'nin terörden arındırılması ve terörsüz bir Türkiye'ye adım atma. Türkiye yüzyılına başlarken milletimizin huzur ve güvenliğini tehdit eden bu beladan kurtulmak istiyoruz. Bununla ilgili olarak tabii ki özellikle yapılanlar var. 40 yıldan bu yana milletimizi gerçekten huzursuz etti. Ve binlerce insanımızın şehit olmasına, kaybına yol açtı. Askerimizin, polisimizin, öğretmenlerimizin, sağlık görevlilerimizin şehit edilmesini üzülerek yaşadık. Ve orada özellikle Kürt kökenli vatandaşlarımızın yoğun yaşadığı bölgelerde şantiyelerin durdurulduğunu, basıldığını, yatırımların nasıl engellendiğini hep beraber gördük. Dolayısıyla yaşanan bu sürecin artık uzun sürmemesi, noktalanması ve terörsüz bir Türkiye'ye adım atma noktasındaki başlatılan çalışmaların başarıya ulaşması Türkiye'nin geleceği açısından, Türkiye'nin dünyada lider ülke olabilmesi, dünyada hakkaniyeti, adaleti daha güçlü bir şekilde savunabilmesi, milletimizin refahının daha da artırılabilmesi, oraya harcanacak kaynağın milletin huzuruna, kalkınmasına harcanması çok önemli. Bu anlamda önemli bir süreçten geçiyoruz. Tabii bu süreçte terör örgütü elebaşı terör örgütünün feshedildiğini açıkladı. Öncelikle feshedilmesi gerektiğini örgütüne açıkladı. Örgüt bunu kabul etti ve süreç devam ediyor. Ve tüm grupların silah bırakılması ile ilgili bir çağrısı söz konusu oldu. Silah bırakma süreci şu anda devam ediyor. Bu sürecin tabii ki izlenmesi söz konusu. Devletimizin ilgili kurumları, gerek istihbarat teşkilatımız, gerek savunma teşkilatımız, Milli Savunma Bakanlığımız, tüm bunlar Dışişleri Bakanlığımız hep birlikte bir koordinasyon içerisinde yürüyen süreçler. Silahların bırakılması ülkemiz için hayati öneme sahip ve sonrasında huzurlu bir Türkiye'ye, terörsüz bir Türkiye'ye adım atmak hepimizin en büyük dileği. Adalet Bakanlığı olarak da tabii ki bu süreçlerde katkımızın olması, İstihbarat Teşkilatımızla, Savunma Bakanlığımızla, Dışişleriyle bir koordinasyon gerekiyor. Bu koordinasyonu üst düzeyde sağlamaya çalışıyoruz. Özellikle bu önemli, tarihi öneme sahip bir konudan başarıyla çıkılabilmesi kurumların koordinasyonuyla mümkün. Bu koordinasyonu eksiksiz yaptığımızda bu başarı mutlaka gelecektir. Adalet Bakanlığı'na düşen konular adli konular, hukuki konular. Bunlarla ilgili özellikle yapılabilecekleri yapmanın gayreti içerisindeyiz. Çeşitli görüşmeler gerçekleşiyor. DEM Parti heyetlerinin gelip Adalet Bakanlığı'nda dile getirdiği hususlar var. Ve şu anda meclis çatısı altında, meclis başkanımızın başkanlığında oluşturulacak olan bir komisyonla ilgili çalışma var. Tüm bu süreçler önümüzdeki günlerde daha da netleşecektir. Meclisteki komisyonun da bu sürece önemli katkılar sağlayacağına ve bu sürecin başarıyla sonuçlanması durumunda terörsüz Türkiye hedefimize çok yaklaşacağımızı inanıyorum ve iç cephemizi güçlendirerek etnik kökeni ne olursa olsun çevremiz bizim ateş çemberi, ülkemiz insanlarının hangi düşünceye sahip olursa olsun milli birlik ve beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşaması, hiçbir ayrım yapmadan herkesin her yere ulaşabildiği, her düşüncesini ifade edebildiği ve özellikle huzur içerisinde yaşadığı, çocuklarımızın geleceğe güvenle baktığı bir Türkiye'yi inşallah inşa etmenin kararlılığı içerisindeyiz. Milletimiz de bizden bunu bekliyor. Tabii uluslararası soykırımın önlenmesine dair sözleşmeye İsrail uymadı. Uymadığı için de şimdi yargılanıyor. Çünkü 55 binden fazla insanı katletti. Bunların %80'e yakını çocuk ve kadınlardan, sivil insanlardan oluşuyor. Hastaneleri bombaladı, okulları bombaladı, mülteci kamplarını bombaladı ve dünyanın gözü önünde dünyanın en büyük soykırımlarından birini işledi. Ve maalesef Avrupa, Amerika destek çıktı, karşı koymadı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi etkili olamadı. Uluslararası Adalet Divanı ilk duruşmada tedbir kararları aldı. Evet dedi, burada soykırım sözleşmesinin ihlaline yönelik davranışlar var. Bunların durdurulması lazım. İnsani yardımların engellendiğini görüyoruz. Engellenmemesi lazım dedi ve bir takım yaptırım kararları aldı. Ara kararlar verdi. Bu kararların uygulanacağı yer neresi? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bu kararları icra etmesi lazım. Ama oradaki düzen buna imkan veriyor mu? Çünkü 5 üyeden birisi hayır dediği zaman mahkemenin kararları uygulanmıyor. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği Dünya daha adil olabilir, daha adil bir dünya mümkündür. Dünya beşten büyüktür derken işte buna işaret ediyor. Yani bir uluslararası mahkeme, tüm dünya ülkeleri birleşmiş, Birleşmiş Milletler şartına imza atmış ve Birleşmiş Milletler şartının altında da birçok uluslararası sözleşmede milletler mutabık kalmış. Uyulmadığı takdirde de yaptırımları bu demiş ama bu yaptırımları uygulayacak olan mekanizma 5 tane ülkeden oluşuyor. Dolayısıyla bunlardan biri hayır dediği zaman yaptırım olmuyor. Dolayısıyla Uluslararası Adalet Divanı'nın verdiği kararlar önemli. Yaptırım kararları, İsrail'in uluslararası mahkemede haksız bulunmuş olması dünya kamuoyu açısından çok önemli. Ama sürecin uzamaması lazım. Şimdi İsrail'e verilen savunma süresi Temmuz ayındaydı. Tekrar uzatıldı. 2026'nın Ocak ayına ertelendi. Dolayısıyla oradaki sürecin daha çabuk tamamlanması ve İsrail'in nasıl bir katliamı gerçekleştirdiği ve oradaki insan hakları ihlallerinin bir an önce durdurulması yönünde bütün dünya kamuoyunun ayağa kalkması lazım. Yani burada çocuklar katledilirken, kadınlar katledilirken uluslararası mekanizmaların etkisiz kaldığını görmek milletlerin, insanların uluslararası hukuka olan inancını da yok ediyor. Yani buna hakkı yok. Maalesef İsrail sadece 7 Ekim'den bu yana son 1,5 yıldır devam eden uluslararası hukuk ihlalleri değil. Geçtiğimiz 100 yıla baktığınız zaman hiçbir uluslararası sözleşmeyi takmayan, uymayan bir devlet. Yani artık ona devlet demek mümkün değil. Yani adeta bir terör örgütü, terör devleti gibi hareket ediyor. Dolayısıyla buna dur demek gerekir. Burada tabii Hollanda'dayız. Hollanda Uluslararası Adalet Divanı'nın ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bulunduğu bir yer. Biraz önce oradan da geliyoruz. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde devam eden bir soruşturma da var. O soruşturmada yakalama kararları çıkarıldı. Ancak tabii bu yakalama kararlarını talep eden Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı ile ilgili görevden el çektirilmesiyle ilgili, istifası ile ilgili bir süreci de dünya görmüş oldu. O nedenle tabii ki uluslararası sistemin hakkıyla işlememesi bütün insanlığı rahatsız ediyor. İnsanlık vicdanını rahatsız ediyor.
Bu böyle gitmemeli. Dünyada adaletin, hakkaniyetin sağlanması, insanlığın barışının sağlanması önemli. Bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan her platformda, gerek Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde, gerek uluslararası her platformda dünyanın adalete ihtiyacı olduğunu ve bunun da bu sistemle mümkün olamayacağını, uluslararası sistemin bir revizyona tabi tutulması gerektiğini sürekli ifade ediyor. Ve bunu ifade eden lider sayısı da öyle çok değil dünyada. Sayın Cumhurbaşkanımız gibi liderlerin sayısı keşke sadece o olmasa, birkaç tane olsa yüksek sesle seslendirseler ve dünya daha huzurlu, daha barışçıl olur ve özellikle süper güç dediğimiz ülkeler insan haklarına saygılı davranır ve dünyaya huzur gelir. O nedenle Türkiye olarak mazlumun hakkını savunmaya devam edeceğiz. İsrail zulmüne karşı durmaya devam edeceğiz. İnsani yardımlarımızı sürdürmeye, Filistin'in haklı davasını ta başından beri olduğu gibi bundan sonra da hep dile getirmeye devam edeceğiz.
Ajans bugün de bu saatin sonuna geldik. Takvim Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Faruk Erdem'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sizi